Sazan Su cezaevlerinde gerçekten yer yok bu arada. Doğru söylüyorsun. Cezaevlerinde yer yok. Ama abicim yani işte dışarı çıkarılacak ya da şartlı tahliye yapılacak insan var, insan var. Cezaevinde yer yoksa mesela alakasız Dilruba neden içeride mesela? Jaho neden içeride? Kime zarar vermiş? Hiç kimseye bir zararları yok. Neden bunlar içeride ha? Hiç kimseye zararları yok. Neden? Dilruba'nın söylediğinden dolayı işte insanlar galeyana mı gelir? Hayır. Eğer insanlar galeyana geliyorsa o zaman şöyle bir şey var. Bugün mesela insanlar Starbucks'ta oturanlara saldırıyor. Starbucks'ların camı çerçevesi indiriyor. Onu geçtim, Starbucks'ta oturanlara saldırıyorlar. Neden saldırıyorlar? Çünkü millet tweet atıp duruyor. Starbucks'a gidenler İsrail uşağıdır falan diye. Bu şimdi değil mi? Şiddete çağrı değil mi? Bunlar hakkında neden işlem yapmıyorsun abi? Starbucks'ın İsrail'le ne alakası var? Starbucks'a gidenlerin İsrail uşaklığı yapmasıyla ne alakası var? Bundan dolayı insanlar gidiyor Starbucks'takilere saldırıyor. Ama bunda bir sıkıntı yok. Bununla ilgili neden işlem yapmıyorsun mesela? Neden işlem yapmıyorsun? Adam zaten kendi adamı bile ateistlere, deistlere karşı şiddet söyleminde bulunuyor. Nefret söyleminde bulunuyor. Adam kendi adamları yapıyor bunu. Kendi adamları. LGBT'ye gene. LGBT'ye, ateistlere, deistlere karşı nefret söylemi yapıyor. Onu duyan adam geliyor ondan sonra sokakta bu kişilere saldırıyor. Ama ondan sonra alakasız adamları içeri attığın zaman Jaho bir de abi o gerçekten çok ilginç bir olay. Çok ilginç bir olay Jaho'nun o olayı. Çünkü onunla birlikte aynı anda bir tane sapığı içeri atmışlar ya. O sapık mesela o bana çok garip geliyor. O adamın olayı bana çok garip geliyor. O sapığın olayı. Space odası açıyor. Space odasında işte böyle gerçekten %100 böyle içeri gireceği garanti şeyler söylüyor. Kendisini içeri attıracak. İşte benim kızım olsa işte şu yaşına gelince şunu yaparım, bu yaşına gelince bunu yaparım falan diye böyle açık açık söylüyor bana herif. Herifin böyle nickinin içinde evil, poison bilmem ne. Yani bak yarın bir gün bu adama harbiden de sen bunu yap, sen böyle bir şey yap, sen böyle bir şey yaptıktan sonra Jaho'yu da ikinizi bir araya koyarız. İkinizi de böyle hani özdeşleştiririz şeklinde böyle bir şey dendi gibi bir şey ortaya çıkarsa ona da şaşırmam. Ha dememişlerdir büyük ihtimalle ama birileri dememiştir ama birileri bunu dediyse de hiç şaşırmam. Sen kasıtlı olarak neden kendini o hale koyarsın yani? Abi o çocuk aylardır öyle konuşuyor. Kaç kere CİMER'e de yazdık ve tek de değil, arkadaşları hala dışarıda. Demek ki bunlar geri zekalı ergenlermiş o zaman. Tabii ikisi de olabilir. Çünkü öyle geri zekalı ergen de gördüm. Geri zekalı ergen de gördüm. İsim vermiyorum ama ona da şaşırmam. Witch King Antalya'da yaşaması ve aynı tarihte olması ilginç demiş. Bence birileri demiştir bunu beraber servis edelim. Ha bak birileri bence %100 dedi bunu beraber servis edelim diye. O kesin bir şey de. O adamın yaptığı büyük salaklık yani. Tanınmayacağını mı sandı? Ne sandı? Babalık. Pedofili aşağılayan birini pedofili suçlamasıyla itibarını zedelemek tam CIA taktiği. Yani bak Bu aslında o kadar önemli bir olay ki arkadaşlar. Jaho'nun olayı. Neden biliyor musunuz? Şimdi yani birebir tanımayan adamlar bunun farkında mı değil? Bu olayın büyüklüğünün farkında mı değil? Çünkü ciddi ciddi koordine bir şekilde itibar suikastı yapıldı. Bu ne demek biliyor musunuz? Seni de sevmezlerse sana da aynısını yapabilirler demek. Beni de sevmezlerse bana da aynısını yapabilirler demek. Yani yarın bir gün benim hiçbir alakam olmayan bir konuda Efe Aydal işte ile bilmem kim birlikte biz onu yakaladık deyip de ondan sonra da Efe Aydal da işte chat odalarında kızlara şöyle böyle yapıyordu falan diye bunu basından servis edebilirler. Kafaya takarlarsa. Anladınız mı? Biz eğer buna bir şey demezsek ve çok ilginç. Oğlum çok ilginç. Bak daha yeni gördük. Erk Acarer mi ne? Hani adalet bir gün hepimize lazım olur demeyeceğim. Başıboş Jahreinlerin toplatılması lazım falan demiş. Yani onun başına gelmez tabii çünkü o yurt dışında yaşıyor. Alman'ın dalgasını oturtmuşlar herhalde onu. Ama Türkiye'de yaşayan insanlar bunu fark etmesi lazım. Yarın bir gün seni de sevmezlerse sana da aynısını yapabilirler. Bugün buna ses çıkarmazsanız, uyanık olmazsanız, ayık olmazsanız, tepki göstermezseniz ne fark eder yani? Sen CHP basınısın. Sen CHP basınısın abi. Tamam sen oktrol basınsın. Ama yarın bir gün sana da yaparlar lan bunu. Farkında değil misin bunun? Herhalde biliyorlar. Yok lan bana yapmazlar. Bana yapmazlar. Belki de biliyorlar abi. Bana yapmazlar kanka. Ya da düşünsenize mesela Ümit Özdağ'ı bitirmek istiyorlar bir politikacıyı. Aynısını yapabilirler. Bir derler ki aa bak o adamın bilgisayarından neler çıktı. Veya da bana derler. Gördünüz mü adamın bilgisayarından neler çıktı? Şimdi yarın bir gün deseler ki Jaho'nun bilgisayarından neler çıktı? Çok illegal şeyler çıktı. Bana şunun garantisini kim verebilir? Birilerinin onu oraya koymayacağının garantisini kim verebilir abi? Zamanında biz bunları gördük değil mi? Bunlar yaşandı. Eskiden bunlar yaşandı. İnsanların bilgisayarlarına illegal şeyler konmuş. Konduğu kanıtlandı yani. Bunun artık tekrardan yapılmayacağının garantisini kim verebilir? Çünkü öyle bir şey olursa insanlar bu sefer susar. Aa bak suçluymuş. Aman ha onu desteklemeyeyim. Onu desteklersem eğer ben de işte o sapkınlığı desteklemiş olurum falan deyip susar. Bana bunun kim garantisini verebilir? Öyle bir adalet işte böyle bir noktada. Adalet çünkü böyle bir noktada. Çünkü eskiden derdik. O koskoca kelli felli adamlar işte. Adaleti de sağlarlar yani. Onu da yapacak değiller ya. O kadarını da yapacak değiller ya falan derdik. Zamanında yapılmış bunlar. Şimdi görüyoruz koordine bir şekilde. Kendisine muhalif diyen basın da dahil olmak üzere. İtibar suikastı yapıyor. Çok abartı bir şey değil yani bu söylediğim. Az önce dedim ya mesela. O herif bile, belki o herif bile kasıtlı olarak demiştir dedim ama arkadaşlar söyledi. Abi dediler o daha önceden de yapıyordu. O zaman malmış o. Malmış o yani. Kendi kendini attırmak mı istedi? Parası yok da şey mi dedi? Dur içeriye gireyim bari de beni beslesinler mi dedi. Cemal Soytop. Türkan Saylan'ın bilgisayarından da pedofil çıktı dedi. Ay içerikler çıktı dediler. Tabii. Sonra onun zaten iftira olduğu da ortaya çıktı. No name mi takılıyordu? Geçmiş olsun. Jaho'yu öyle ya da böyle salacaklar abi.
Öyle ya da böyle salacaklar. O kadına çok üzülüyorum. Evet, Türkan Saylan değil mi? Evet. Hiçbir iyilik cezası kalmaz demişler. FETÖ acayip uğraştı onlarla. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Direkt haber sitesinde okumaya çalışacağım. Heh. Milliyet'te buldum. İstanbul'dan ayrıldı, Sinop'u karıştırdı. Eski hakim ve savcının oğlu yine uslu durmadı. Biliyor musunuz bunu? Bakırköy'de kız arkadaşını darp ederken tepki gösteren vatandaşların üzerine otomobilini sürerek yaralanmasına neden olan ve çeşitli suçlardan 9 adet hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararı verilen. Öyle bir şey olabiliyor muymuş ya? Bana da versenize ondan. 9 tane HGB bana da versenize. Annesi eski hakim, babası eski Cumhuriyet Savcısı Görkem Sertaç Göçmen. Bu sefer de birden fazla kişiye karşı silahla tehdit ve kamu görevlisine hakaret suçlarına yargılanarak ceza aldı. Bekçiye demiş ki 9 yıl yatarım var, beni vurmazsan adam değilsin. Senin hiç yatarın yok ki. 9 yıl hayır. Bak artistlik yapacaksan hakim savcı annene babana güvenmeyeceksin. İnsanlara bekçiye falan artistlik yaparken 9 yıl yatarım var birader falan hayır demeyeceksin abi. O zaman yat, git yat hadi. Git yat, ondan sonra babacığım beni çıkart deme ama. 9 tane HGB almış, 9 yıl yatarım var diye sokakta delikanlı gibi geziyor abi. Vitaminsize bak. Dur bakayım şunun tipini ben bir belleyeyim, belki İzmir'e gelir. Of be abi, şu surata bak. Aynı bizim şey gibi. Neyse, hukuki sebeplerden dolayı daha fazla şey yapmayayım da siz anladınız abi. Abi şu surat var ya. Neydi bu adamın adı, Görkem? Bizim Dojo'ya böyle suratlı bir adam lazım abi. Bak bak bak. İşte böyle. Surat dediğim böyle olur aga. Bir şey demiyorum Dojo'ya yani. Dojo'ya gelecek. Bir saat orada duracak ayakta. Sonra gidecek. <laughs> Aynen aynen, Mozambik Mozambik. Mozambik burası ya. 9 yıl yatarı varmış, delikanlıymış bu abi. Bu arkadaş şeymiş. 9 yıl yatarı varmış, delikanlıymış abi bu adam. Hepimiz sinirden gülüyoruz, normal değiliz demiş. Öyle canım. Arabayla insanların üzerine Yılmaz Güneyci miymiş bu adam? Bir paylaşımlarına bakmak lazım abi. Fingolfin, ateşli silahlar bulunmadan önce bu tarz tipler bu kadar erkek oluyor muydu acaba? Tabii ki hayır. Ateşli silahlardan dolayı insanların tipi değişti ya. Erkeklerin tipi değişti abi. Farklı farklı tipler evrimleşti. 9 yıldır atarisi varmış ha. 9 yıl yatarım var. Ona bakarsan benim de 22 tane şeyim var. Ne derler? Suç duyurum var. Ben de öyle gezeyim mi? 22 tane suç duyurum var diye. Elin silahıyla aynı öyle. Yani o silahı sen de icat etmedin. O silahı sen icat etmedin. Sen yapmadın ki onu. Para verip aldın. O parayı kazandın da mı aldın? Kazanmış olsan ne fark eder? Bir şekilde eline geçti o silah yani. Ve işin komik yanı bu tayfa. Şimdi birisi mesela silah yapmaya, ateşli silah diye bir şey olmasa ve birileri silah yapmaya çalışsa bu tayfa bunları görüp güler, bir de dalga geçer. Sen ne yapıyorsun falan diye. Sen ne yapıyorsun diye dalga geçer bir de abi. Fingolfin 01 tarzı diziler yok etti milleti demiş. Ya televizyon dizileri de çok farklı değil. Hadi o televizyon dizisi değildi. Ama televizyon dizileri de çok farklı değil ki. Şimdi insanlar çok boş ya. Hiçbir içerik yok insanlarda.
Hiçbir özellik yok. Birkaç duraklığına otobüse bindik dönüşte, eve dönüşte. Uzatmayacağım çok konuyu. Tramvay durağına indik. Şeye bastım, tramvaya bastım ve aktarma geçmedi. Kesinlikle geçmesi gereken bir şey. Bir otobüstü. Geçmedi abi. Birkaç durak yüzünden 20 lira 20 lira iki kere iki kişi 40 lira vermiş olduk havaya. Ve ben fiyatı 30 lira diye soda almamıştım. 30 lira pahalı diye. Orada çünkü bir McDonald's gibi bir yerden alacaktık. Pahalı diye almamıştım sodayı 30 lira diye. Bu olayın benimle de alakası yok. Ben ve eşim bu şeye geldik ama diğer basan kişiler de aynısını söyledi. Onlar da aktarma çalışmıyor mu dedi. Abi bildiğin nasıl şikayet edeceğiz şimdi? Nereye şikayet edersin ki bunu? Aktarmanız bozuldu diye nereye şikayet edersin ki? Nereye şikayet edeceksin? Bir de artistlik yaparlar. 20 lira için mi yapıyorsun falan diye. Orada aktarma ulan aktarmayı çalıştırın be bari. Yani Sofya'nın parasını mı çıkartıyorsunuz oradan? Çünkü orada aktarma çalışmayan insanları düşünün abi. Kimseninki çalışmadı. Ne kadar saat boyunca çalışmadı acaba? Ya da aktarmayı hani demişlerdi ya 90 dakikayı siz istediniz biz getirdik diye. Yoksa çaktırmadan kapattılar mı komple?